Çok güzel bir noktadan yakalamış ve demiş ki emekliyi ilgilendiren bölüm IMF'nin 4. IMF'deki 4. maddedeki raporda emeklileri ilgilendiren bir bölüm var diyor. Memurları, emeklileri, asgari ücretleri ilgilendiren bir bölüm var diyor. Ve şöyle bir şey söylüyor. IMF 4. madde raporunda bir de risk matrisi var. Burada en önemli risklerden bir tanesi politikadaki normalleşmenin tersine çevrilmesi olarak anılıyor. Bakın orada milyonlarca memur emekliyi ilgilendiren bölüm şöyle diyor diye söyleyeceğim ama şunu öncelikle söyleyeyim. Çiğdem Toker de söylemiş. Türkiye'de bir IMF programı uygulanmıyor. Tamam mı? Türkiye'de bir IMF programı resmi olarak uygulanmıyor. Türkiye işte ekonomi yönetimi IMF'nin söylediklerini de yapıyor gibi bir şey söylemiyoruz ama şimdi gelelim bu rapordaki detaya. Diyor ki raporda politikalar çok sıkı çıkarsa ve büyüme çok fazla düşerse siyasi destek azalarak popülist politikalar dönüşe yol açabilir. Bu politikalar daha gevşek para politikası, daha fazla ücret artışı ve potansiyel olarak vergi kesintileri ve memurlar için ADC hoç maaş artışı içerecektir. Özetliyorum, diyor ki yani siz ekonomi yönetimi olarak raporda siyasi desteğiniz sizin azalırsa, size yani arkanızda Cumhurbaşkanı durmazsa, işte AK Partili siyasetçiler durmazsa, MHP'li siyasetçiler, Cumhur İttifakı durmazsa sizi ekonomi yönetimi olarak bu diyor sizin ekonomi programınızın uygulanmasında siyasi desteğin azalması sonucunda sizin programı uygulamıyor hale getirilmesine ve popülist politikalara yol açar. Yani siz diyelim ki çıktınız dediniz ki ekonomi yönetimi olarak ben kardeşim 12.500 lira alanlara 12.500 liranın dışında 1 lira vermiyorum Ocak ayında. Bizim programımız var. Biz bu programın dışına da çıkamayız. Bunun üstüne çıkamıyorum. Ha çok mu şey oldu? Biraz zorlarım, 14.000 lira yaparım. Bunun da üstüne 1 lira çıkmam. Ya da işte emekliye %15'ten fazla maaş vermem. Bu %5 refah payı bile vermem dediniz mesela, söylediniz. Şimdi burada siyaset de size uydu. Siyaset de bunu destekledi. Bunda bir sıkıntı yok. IMF böyle olması gerektiğini söylüyor IMF raporunda. Ama diyelim ki Cumhurbaşkanı dedi ki ya kardeşim bunlar bizi ne yapacak? Yani o kadar şey yapmaya çalışıyoruz. Anayasa şu bu diyoruz. Bunlar herhalde bizi iyice sıkıştıracaklar. Ben uygulamıyorum ekonomi programını. Siz buna bir çare bulun. İşte 14 bin liramı ben çıkarıyorum. 16 bin, 17 bin lira olarak açıklıyorum emekliye zammı. Ya da asgari ücrete bunlar %25 mi düşünüyor? Ben %40 olarak söylüyorum mesela. IMF de diyor ki eğer diyor bunlar olursa, böyle şeyler olursa siz diyor sıkıntıya girersiniz. Bakın rapora bakar mısınız yani? Çiğdem Toker tabii şunu söylüyor. Tabii diyor bu Türkiye diyor bu raporu tabii ki uymuyor. Yani uymuyor derken şöyle bir bağlayıcılığı bulunmuyor Türkiye açısından. Ancak IMF'nin Türkiye konsolidasyonu sonrasında hazırladığı 4. maddede anlatımlar Şimşek'in Haziran 2023'ten bu yana uyguladığı ekonomi politikasının uluslararası piyasaların aferin almak için bu ücretlere daha fazla baskıda kararlı olduğunu teyit ediyor. Yani aslında orada da bir bağlantının, görünmeyen bir bağlantının olduğunu da söylemiş, anlatmış. Ücret ve maaş artışlarının risk matrisi de yer alışını başka nasıl izah edeceğiz diye söylüyor. Özetle <clears throat> Çiğdem Toker'in de söylediği gibi aslında Türkiye'de IMF ile bir bağlantı yok. IMF ile bir bağlayıcılık yok ama örtülü bir IMF programı uygulanıyor. Sebebi ne? Hep anlatıyoruz. Hem burada bu tarz kuruluşlardan aferin almak işte söylediği gibi hem de kredi notu noktasında pozitif anlamda Türkiye'ye pozitif bir dönüşün olması, yabancı yatırımcının gelmesi neye mal oluyor? Asgari ücretlinin, emeklinin maaşlarının düşük olmasına mal oluyor. Son da şu notu da eklemiş. Bakın bence en kritik nokta da bu. Bu aralar hani biliyorsunuz Bahçeli'nin çıkışını falan tartışıp konuşuyoruz. Diyor ki siyasetin akışını ters yüz eden çıkışlara bu pencereden bakılmasında da yarar bulunuyor. Yarar bulunuyor diyor yani. Aslında şunu kastediyor. Sizin uygulamak istediğiniz bir program var. Bir IMF programı var. Siz burada işte maaşları çok düşük tutacaksınız. Yani tepkinin de tepkinin üzerinde gelecek şekilde düşük tutacaksınız. Peki siz bu tepkiyi kısmak için ne yapacaksınız? Hedef şaşırtacaksınız. Yani hedefi öyle bir noktaya çekeceksiniz ki, bambaşka bir alana çekeceksiniz ki insanlar bunu sorgulamayacak. İnsanların gündemi bu olmayacak. Ya da emekliler maaşların noktasında sesini çıkarmaya çalışırken bütün bir kamuoyu başka bir şey tartışacak. Çiğdem Toker de böyle bir noktaya bağlamış değerli izleyenler. Şimdi